Daha önce çeşitli fabrikaların atıklarının bırakıldığı, vatandaşların kül barajı olarak adlandırdıkları çöp alanında hurda demir toplarken göçük altında kalan elli beş yaşındaki Mehmet Aksöz'ü itfaiye ekipleri yaralı olarak kurtardı.
Vallahi sağ ol. Allah razı olsun. Geliyoruz. Garajı toplanır geliyoruz.
Kütahya'da daha önce çeşitli fabrikaların atıklarını bıraktığı, vatandaşların kül barajı olarak adlandırdıkları çöplük alanında hurda demir toplarken göçük altında kalan elli beş yaşındaki Mehmet Aksöz'ü itfaiye ekipleri yaralı olarak kurtardı. Daha önce merkeze bağlı köy olan, son yapılan düzenlemeyle mahalle statüsüne kavuşturulan İnköy Mahallesi yakınlarındaki çöplük alanında öğle saatlerinde meydana gelen olayda yakınlarıyla birlikte hurda demir toplayan Mehmet Aksöz, oluşan göçükle birlikte çöplerin altında kaldı.
Yat yat yat. Olsun olsun, iki dakika abi, bir dakika. Yardımcı olsun. Yardımcı olsun. Olsun hadi. Bir dakika şefim. Olsun hadi.
Abi telefonun falan varsa.
Aldım ben aldım, telefon aldım.
Yakınlarının ihbarı üzerine olay yerine jandarma, itfaiye ve yüz on iki sağlık ekipleri sevk edildi. Kütahya Belediyesi itfaiye ekiplerinin yaptığı çalışmalar sonucunda Mehmet Aksöz yaralı olarak göçük altından çıkarıldı. Aksöz, ambulansla Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Evliya Çelebi Eğitim ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırıldı. Tedavi altına alınan Mehmet Aksöz'ün sağlık durumunun iyiye gittiği belirtildi. Mehmet Aksöz'ün eşi Fadime Aksöz, hurda toplamak için buraya gelmiştik. Bir anda göçük oldu ve eşim atık maddelerin altında kaldı. Hemen telefonla ilgili yerleri arayıp yardım istedik dedi. Vatandaşlar arasında kül barajı olarak bilinen çöplük alanına daha önce çeşitli kuruluşların atık maddelerini boşalttıklarını, ancak son yıllarda buraya çöp ve atık madde atılmasının yasaklandığı belirtildi.